Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Milli Eğitim Bakanı yeni öğretmen ataması hakkında konuştu. Haberlere de düştü. Gördüğünüz üzere 12 Eylül'de CNN Türk'e canlı yayına katılmıştı Milli Eğitim Bakanımız Mahmut Özer. Gündeme dair soruları cevapladı arkadaşlar. Şimdi Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yeni bir öğretmen ataması olacak mı sorusuna bakınız ne diyor? Eğitim sistemimizde 1.2 milyon öğretmen var. 750 bin öğretmen son 19 yılda yapıldı. Bu 19 yılda öğretmen atamasının yapılmadığı hiçbir yıl yok. Yani buradan öğretmen ataması olacağını biliyoruz. Zaten olacaktır da. Bu artık kesin bir şey. Her yıl. İhtiyaca göre. Bu sene okul öncesine çok büyük ağırlık verdik. Seferberlik yaptık. 20 bin öğretmenin 7503'ünü okul öncesine verdik. Milli Eğitim Bakanlığı ihtiyaç analizi yapar ve atamayı yapar. Türkiye'de öğrenci başına düşen öğretmen sayısını azalttık. Bakın arkadaşlar, Türkiye'de öğrenci başına düşen öğretmen sayısını azalttık dedi. Bir de Milli Eğitim Bakanlığı ihtiyaç analizi yapar ve atamayı yapar. Yani ben şuraya da takıldım arkadaşlar. Birkaç arkadaşıma da sordum ben bunu. Türkiye'de öğrenci başına düşen öğretmen sayısını azalttık. Yani öğrenci başına düşen öğretmen sayısını azaltmak yani iyi bir şey midir, kötü bir şey midir bilemedim. Çünkü şöyle bir örnek vermek gerekirse 40 öğrenci başına 2 öğretmen düşmesi mi iyidir? 40 öğrenci başına 1 öğretmen düşmesi mi iyidir? Yani muhtemelen sınıflardaki derslik sayımızı, okullardaki derslik sayımızı arttırdık, öğretmen sayımızı arttırdık babında kullanmış. Fakat buradaki cümle öğrenci başına düşen öğretmen sayısını azalttık. Yani dediğim gibi 40 öğrenciye 5 öğretmenin düşmesi mi yoksa 40 öğrenciye 1 öğretmenin düşmesi mi, öğretmen sayısını azalttık derse 40 öğrenci 1 öğretmen düşmüş örneği daha doğru oluyor ve bu da çok iyi bir şey değil gibi. Tabii bakan en doğrusunu bilir diyelim arkadaşlar ve asıl söylemek istediğim şu: Milli Eğitim Bakanı ihtiyaç analizi yapar ve atamayı yapar denmiş. Yani aslında kilit kelime bu arkadaşlar. Yani bu nedir? Evet, atamalar olacak. Yani aldığımız duyumlarımız, düşüncelerimiz doğru ve bunu yorumlamak gerekirse ihtiyaç analizi yapılacaksa yine Duyumlarımız, düşüncelerimiz, analizlerimiz doğru çıkıyor. Neden derseniz okul öncesi eğitimde ana sınıflarının ve anaokullarının derslik sayılarının arttığını düşünürsek ihtiyaç yine okul öncesinde olduğu görülüyor. Dediğimiz gibi %25, %30 civarında bir oran alacaktır diyoruz. Yani umarım hayırlısı olur arkadaşlar. Videoların devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.